Değerli katılımcılar merhaba. SAGEDAM Eğitim ve Danışmanlık İş Sağlığı Güvenliği Eğitim ve Etkinlik videoları kapsamında malumunuz iş sağlığı güvenliği ile ilgili geçtiğimiz günlerde ve bu devam eden süreçte önemli değişiklikler oluyor. Biz de gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Gerek iş sağlığı güvenliği sınavlarına hazırlanan ABC sınıf iş güvenliği uzmanı aday arkadaşlar, iş yeri hekimi ve diğer sağlık personeli aday arkadaşlar, gerekse sahada faaliyet göstermiş ve bizden daha önce eğitim almış arkadaşlardan, sahada faaliyet gösteren arkadaşlardan tabii onlarca, yüzlerce sorular aldık bu süreçte. Hem bu sorulara cevap olması itibariyle hem de kayıtlara geçmesi itibariyle kısa bir video oluşturmak istedik değerli arkadaşlarım. Malumunuz 6331 sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu'nun bir geçici maddesi vardı. 31 Aralık 2024 geçtiğimiz yılın sonuna kadar devam eden bir geçici maddesi vardı. 50'den az çalışan olan az tehlikeli iş yerlerinde iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimi görevlendirme yükümlülüğü, kamu işyerlerinde iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimi görevlendirme yükümlülüğü ve bunun yanı sıra sahada tabii yeterli iş güvenliği uzmanı bulunmadığı için C sınıf iş güvenliği uzmanlarının bir üst sınıfa bakabilmesi, yani B sınıfı gibi görev yapabilmeleri, B sınıfı iş güvenliği uzmanı arkadaşların da bir üst sınıfa, çok tehlikeli sınıfa, yani A sınıfı iş güvenliği uzmanı gibi görev yapabilmelerine dair kanunda belirtilen geçici maddelerin süresi doldu. Ve artık hani bu maddeler düştü. Bu durumda 50'den az işçi çalıştıran az tehlikeli işyerleri, kamu işyerleri artık iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimi çalıştırmak zorunda değerli arkadaşlarım. Fakat 50'den az işçisi bulunan az tehlikeli işyerlerinin işveren ya da vekilleri ilgili eğitim programlarını tamamladıktan sonra sağlık tetkikleri ve muayeneler dışındaki bu hizmeti kendileri de isteğe bağlı olarak sağlayabilecekler. Bu hüküm hala geçerli ki bununla ilgili bir özel bir yönetmelik var zaten. Bunun dışında tabii bu artık yürürlüğe girmesiyle beraber aslında 9 Ocak 2025'te mecliste kabul edilen Torba Kanun kapsamında ve bugün 15 Ocak 2025 tarihi itibariyle resmi gazeteye yayınlanmış olması haliyle de kanunumuzda 6331 sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu'nda önemli değişiklikler oldu. Bu değişiklikler diğer sağlık personeli mesleğine sahip diğer sağlık personeli belgesi için gerekli mesleki şartlar arasına işte ebeler eklendi. Bunun yanında aslında ebe, hemşire, sağlık memuru, acil tıp teknikeri, acil tıp teknisyeni, çevre sağlığı teknikeri ve çevre sağlığı teknisyeni diplomasına sahip kişiler artık diğer sağlık personelinin diğer eğitim vesaire şartlarını sağlayıp sınava girdikten sonra bu belgeyi alabilecekler. Burada DSP adaylarının mesleki şeyi biraz arttırıldı. Bunun dışında ÇASMER Çalışan Sağlığı Merkezi ile ilgili, ÇASMER'lerle ilgili ki Sağlık Bakanlığı'na bağlı iş yerlerine iş sağlığı güvenliği hizmetleri sunmak üzere bakanlık tarafından yetkilendirilmiş kuruluşlar. Bunlara dair de bunların yükümlülüklerine dair özellikle 50'den az işçisi bulunan az tehlikeli iş yerlerinde artık sağlık raporları, bu iş yerlerinde iş yeri hekimi görevlendirme zorunluluğu bulunmadığı için biliyorsunuz bu iş yerlerinde işveren ya da vekili bu işi üstlenebileceğinden bu iş yerlerindeki çalışanlar için alınacak sağlık raporları daha önce aile hekimi ve kamu hizmet sağlayıcıları tarafından alınabilir hükmü vardı. Buna ÇASMER de eklendi. Yani artık 50'den az işçisi bulunan az tehlikeli iş yerlerinde çalışanların sağlık raporları eğer o iş yerinde görevli iş yeri hekimi tarafından alınmıyor ise şayet, özellikle sağlık raporlarının iş yeri hekimden alınması esastır. Fakat o iş yerlerinde, bahsettiğimiz iş yerlerinde iş yeri hekimi yoksa onlar raporlarını ÇASMER'lerden, aile hekimlerinden ya da diğer kamu sağlık hizmet sunucularından alabilecekler değerli arkadaşlarım. Bu ve bunun gibi kanunumuzda önemli değişiklikler meydana geldi ve devamında tabii ki kanundaki maddeleri açıklayan, detaylandıran belgeler de yönetmelikler ve tebliğler olduğu için önümüzdeki süreçte birkaç ay içerisinde de yönetmeliklerimizde de önemli değişiklikler bekliyoruz. Özellikle iş güvenliği uzmanı görev yetki sorumlulukları hakkında yönetmelik, iş yeri hekimi DSP görev yetki eğitim sorumluluk hakkında yönetmelik, İş Sağlığı Güvenliği Hizmetleri Yönetmeliği, çalışanların iş sağlığı güvenliği eğitim usul ve esasları hakkında yönetmeliklerde gibi önemli yönetmeliklerde değişiklikler bekliyoruz değerli arkadaşlarım. Bunları biz internet sitemizden güncel ve şeyden sosyal medya hesaplarımızdan bunları duyurmaya devam edeceğiz. Bununla beraber geçtiğimiz günlerde aslında 2024'ün sonunda yönetmeliğimizde de önemli bir değişiklik oldu. Aslında iş güvenliği uzmanı önemli bir değişiklik, doğru bir ifade mi bilmiyorum. İş güvenliği uzmanı görev yetki ve sorumlulukları hakkında yönetmelik'e bir geçici madde eklendi ve dendi ki değerli arkadaşlarım, C sınıfı olarak gerekli şartları sağlayan kişilere ve B sınıfı iş güvenliği uzmanı olarak gerekli şartları sağlayan kişiler hani sınavsız bir şekilde herhangi bir eğitim, kurs ve sınav uygulaması olmadan bir üst sınıfı belgeyi alabilirler ve pek çok arkadaşımız C sınıfı gerekli süreyi doldurmuş C sınıfı arkadaşlar B belgesi, gerekli süreyi doldurmuş B sınıfı iş güvenliği uzmanı arkadaşlar da bu süreçte A sınıfı sertifikalarını aldılar değerli arkadaşlarım. Bu ilgili yönetmeliğin geçici maddesi olarak yerinde duruyor değerli arkadaşlarım ama bunun dışında başkaca yeni değişikliklerde, yönetmeliklerde bekliyoruz. Bunun dışında tabii ki sınavlarla ilgili de önemli gelişmeler oldu geçtiğimiz günlerde. Kasım ayında ÖSYM 2025 sınav takvimini açıkladığında tek bir sınav yapacağını ve bunu Aralık ayında yapacağını duyurmuştu 2025 için. Tabii bu da çok şeye sebep olmuştu. Yani hani özellikle kursunu bitirmiş ya da yeterli gününü yeni bitirmiş, kursa kayıt olmuş ya da olacak adaylar hani yıl sonuna kadar beklemeleri mağduriyet yaratabileceğinden bakanlık ve genel müdürlük duyurusunda yine 31 Aralık 2024 gecesi, yılbaşı gecesi hemen bir sürpriz bir duyuruyla değerli arkadaşlar Mayıs ayında da sınav olacağını duyurdu ama sınavı diğerlerinden farklı olarak ÖSYM değil, Gazi Üniversitesi tarafından gerçekleştirileceği duyuruldu arkadaşlar. Biz de buna göre sınav İSG sınav hazırlık eğitimlerimizi hemen bu minvalde hem gerek mevzuat değişikliklerinden dolayı hem de gerekse sınavı bir üniversitenin yapacağı olması sebebiyle gerekli düzenlemelere yapıp eğitim setimizi ve sınav kampı içeriklerimizi, denemelerimizi, sorularımızı, her şeyimizi, bütün eğitim içeriklerimizi hızlı bir şekilde güncelledik değerli arkadaşlar ve diğer duyuruları, yeni duyuruları ve yeni mevzuat değişikliklerini bir taraftan takip ederek önümüzdeki süreçte yeni bir değişiklik olursa hızlı bir şekilde hemen aynı gün içerisinde eğitim içeriklerimizi değiştireceğiz. Tekrar ediyorum, kafa karışıklığı olmaması açısından 2025'in ilk sınavı 17 Mayıs tarihinde değerli arkadaşlarım Gazi Üniversitesi tarafından gerçekleştirilecektir. 2025 Aralık ikinci sınavı, 2025 Aralık'ta yapılacak olan 2025'in ikinci sınavı ise yine ÖSYM tarafından gerçekleştirilecektir değerli arkadaşlarım. Tabii ki Gazi Üniversitesi duyurularını da bir taraftan takip ediyoruz. Hani sınavın formatı ile ilgili vesaire ile ilgili herhangi bir değişiklik var mı diye. Sınav 17 Mayıs şu anki elimizdeki verilere göre, Gazi Üniversitesi'nin duyurusuna göre 17 Mayıs 2025 Cumartesi günü olacak saat 10.15'te. 10 farklı ilde düzenlenecek bu sınav değerli arkadaşlarım. 10 farklı ilde ve 11 farklı yer aslında 10 11 farklı merkezde bu sınavlar yürütülecek. Sınavlara başvurular için Gazi Üniversitesi'ne sınav başvuruları 21-28 Nisan arasında yapılacak. 9 Mayıs'ta sınav giriş belgeleri açıklanacak yine Gazi Üniversitesi'nin internet sitesinden. 17 Mayıs'ta da sınav gerçekleştirecek. Sınavın 75 dakika olacağını duyurdu yazılı sınavın Gazi Üniversitesi. Buna göre, buna dayanarak hani soru sayısının da aynı olacağı kanaatindeyiz. Yani 50 soru, yine 75 dakika, yine çoktan seçmeli sorular olur. Tabii üniversiteler daha önce MEB de bunu yapıyordu. Bazı çoktan seçmeli sorularda bazen hani 4 şıklı sorular oluyordu. ÖSYM 5 şıklı yapıyordu bu sınavı. Yine göreceğiz. Hani net bir açıklama yok ama şu anki verilere, elimizdeki bilgilere göre aslında ÖSYM formatıyla aynı formatta olacağı kanaatindeyiz. Tabii ki soruların geliş şekli, zorlukları, yoğunlukları la ilgili farklılıklar olacaktır. Bundan birazdan bahsedeceğim bundan. Gazi Üniversitesi yani ÖSYM değil de bir üniversitenin sınavı yapacak olmasıyla ilgili bazı tiyolar var. Hani elimizde Soruların geliş tarzı, yoğunlukları, zorluk dereceleri, konu başlıklarının değişmeyeceğini düşünüyoruz değerli arkadaşlar. Değişeceğini düşünmüyoruz. Ama bunun dışında soruların soruş formatı ile ilgili daha direkt nokta atışı, bilgiyi ölçen, hani bilenin hemen tak diye işaretleyebileceği daha net soruların sayısının daha fazla olacağı kanaatindeyiz değerli arkadaşlarım. Bunlar ışığında tabii ki 21-28 Nisan arasında sınav başvurularını Gazi Üniversitesi alacak ama bunun öncesinde özellikle sınava ilk defa girecek adayların İSG katip sistemi üzerinden sınav başvuru durumlarını, sınav başvurularını gerçekleştirmeleri gerekiyor. Gerek işte ilgili kursları bitirmiş olan kişilerin Mart ayına duyurulan şekilde Mart ayına kadar kurs kayıtlarının yapılmış olması lazım. Bunun dışında direkt sınava giriş yetkisi olan işte İSG yüksek lisans mezunları ya da İSG lisans 4 yıllık mezunlar, direkt sınava girecek olan arkadaşların ise yine İSG katip sistemi üzerinden hani sınav başvuru durumlarının uygundur şeklinde o ifadeleri görmeleri gerekiyor. Daha önce sınava giriş hakkı elde etmiş ya da sınava girmiş başarısız olmuş arkadaşların zaten ilgili İSG katipteki sistemdeki verileri kontrol edilmeli yine. Onlarda bir sıkıntı yoksa yine bu bilgiler Gazi Üniversitesi'ne bildirilecektir. Gazi Üniversitesi de 21-28 Nisan tarihleri arasında başvurularını, sınav başvurularını alacaklardır. Değerli arkadaşlarım, bunun dışında yine 50 soru 75 dakika olduğunu söylemiştik. Biz eğitim içeriklerimizi İSG sınav hazırlık eğitim içeriklerimiz gerek eğitim seti gerek sınav kampı bütün bunlar ve WhatsApp yardım hattı biliyorsunuz. Yani güncel içerikler dışında eğitim 3 tane eğitimci olarak SAGEDAM eğitim danışmanlık olarak sınav saatine kadar, sınav gününe kadar sizlere mentörlük desteği de sağlıyoruz. Yani sadece dokümanları, notları, PDF'leri, videoları ya da canlı derslerin yanı sıra güncel deneme sınavları, testler, dokümanlar, özetler yanı sıra bunun yanında bir partnerlik, bir mentörlük desteği de sağlıyoruz. Şu soruyu yapamadım, şu konuda eksiğim, netlerim şu kadar hocam ne yapmalıyım şeklinde bizden eğitim almış arkadaşlar WhatsApp hattımızdan her daim sınav saatine kadar destek alıyorlar ki bunun çok etkili ve başarı oranını arttıran çok büyük bir faktör olduğunu geçtiğimiz yıllarda tecrübe ettik değerli arkadaşlarım. Bu minvalde eğitim setimizin içinde neler var? Hızlıca geçiyorum burayı. Sınav kampımızın tarihleri, canlı derslerin tarihleri. Bunun dışında eğitim seti ve sınav kampını paket olarak yine indirimli internet sitemizden temin edebiliyorsunuz. Bu videonun açıklama kısmında yer alan linklerden ya da sagedam.com internet sitesinden eğitim seti, sınav kampı ya da her ikisini paket indirimli temin edebiliyorsunuz değerli arkadaşlarım. İşte burada hem aslında bir tabloda eğitim içeriklerimiz hangi grupta, hangi üründe neler var ve bunların kabaca fiyatları burada verilmiş durumda. Buradan da bilgi sahibi olabilirsiniz. Dediğim gibi her daim güncel, Bugün bakın kanun değişti ve hemen kanun ilgili değişilen maddeleri hemen eğitim setine yansıtıldı. Güncel videolar güncellendi. Sorular hemen hızlıca taranarak eski hükümlere dair bir soru, kafa karıştırıcı bir bilgi varsa hemen ilgili sorular düzenlendi, yenilendi. Yarın beklediğimiz mevzuat değişiklikleri, yönetmelik değişiklikleri olduğu zaman aynı şekilde aynı gün içerisinde bütün eğitim içeriklerimiz yenilenecek değerli arkadaşlarım. Sınav hazırlık bağlamında ABC sınıf iş güvenliği uzmanı aday, iş yeri hekimi ve diğer sağlık personeli aday arkadaşları 17 Mayıs 2025 İş Sağlığı Güvenliği sınavlarına hazırlık eğitimlerimize bekliyoruz değerli arkadaşlarım. Kafanıza takılan her türlü soruda ekranda gördüğünüz WhatsApp hattımızdan mesaj yoluyla bizlere ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.